Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli Mutlu Et Mutlu Ol Derneği takipçi hayırseverlerimiz, Allah sizlerden razı olsun. Ne güzelsiniz. Bugün Regaip Kandili yemek hazırlığımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi buralarda çeşit çeşit yemeğimiz vardır. Bu yemeğe vesile olan Metin Balcıoğlu, Melek Balcıoğlu, Rana Mina Balcıoğlu'dan başlayarak Hasan Özdemir merhum, Allah rahmet eylesin, Harice Orhan, Necdet Orhan'a kadar. İkinci sırada Müftah Akşahin, Samet Kılıç hayırseverimizden başlayarak İlker Aytar merhum, Allah rahmet eylesin, Emine Beygirci, Nurettin Beygirci'ye kadar. Üçüncü sıramız Merve İlgin Durmuş merhume, Allah rahmet eylesin. Cemal Bilgiş merhum, Allah rahmet eylesin. Salim Uzun merhum, Allah rahmet eylesin. Nazar Gülçelik, Mahbube Karataş, Bahri Karataş'a kadar. Allah hepinizden razı olsun. Vefat eden kardeşlerimizi rahmet eylesin. Mutlu Et Mutlu Ol Derneği takipçi hayırseverlerimiz, Allah sizlerden razı olsun. Ne güzelsiniz. Bugün Regaip Kandili olarak yemek hazırlığımız bitmiştir. Artık sıra yemeğe geldi. Allah hepinizden razı olsun. Buradaki insanları yedirdiğiniz gibi Allah hem dünya hem ahiret sizleri de yedirsin. Uganda'dan Luuka bölgesinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.